Abaküsün ilk olarak inci taneleriyle yapıldığı doğru mu?
Rivayete göre doğru. Hesap yapmaya yarayan ilk mekanik alet olan abaküs, M.Ö. 3000'li yıllarda keşfedildi. Çin İmparatoru için çalışan Li Son'un abaküsü, bir tepsiye doldurduğu çamurun üstüne 10 sıra halinde inci tanelerinden oluşuyordu. İlk hesap makinesini ise 1624 yılında Alman Wilhelm Schickard buldu. Uzun yıllar bu buluşun Fransız matematikçi ve düşünür Blaise Pascal'a ait olduğu düşünülse de, Schickard ondan 18 yıl önce davranmış ve icadına hesap yapan saat adını vermişti. Schickard'ın makinesi Pascal'ınkinden yalnız daha eski değil, dört işlemin hepsini yani toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabilmesi bakımından daha ileriydi. Bugün bildiğimiz hesap makinesini ise mikroçipin mucidi Amerikalı Jack Kilby 1967'de mikroçipleri kullanarak üretti. Bundan 3 yıl sonra da Amerikan ve Japon menşeli iki firmanın ortak çalışmasının ürünü olarak cepte taşınabilen ilk elektronik hesap makinesi Pocketronic adıyla piyasaya sürüldü. MIT öğretim üyesi David Wilson'a göre hesap makineleri hesapta devrim yarattı.